Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Ekse. Bugün sizlerle beraber Çubuk Adam Savaşları oyunu oynayacağız. Evet. Oyunu daha yeni yükledim. Oyunu hiç oynamadım. O yüzden sizlerle deneyeceğiz bugün. Oyun güzel diyorlar. Ama bilmiyorum. Ne diyorsun abiciğim?
Ne diyor bu?
Benim İngilizceyi çok diyorum, ben sınavlardan ara sıra yüz alıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Konuşmada hoca kendisi veriyor zaten. <clears throat> Madenciler birlikte çanta.
Satayım ne oldu? Araba adamın altını ananı satayım konuşmayı unut. Araba adamın bir
Türkçem var ya. Türkçe yok bizde. Madenciyi seçmeye bırak bu düğmeye dokunun veya madenci. Tamam. Oyun yani galiba şey. İki sopalı git. Karşı kuleyi yıkmaya çalışacağız.
Ben engelliyim, tamam mı?
Zaten öyledir. Adı üstünde savaş oyunu. Şimdi arkadaşlar dünyada ünlü olan ya da Türkiye'de mi neyse işte Döner Efsanesi diye bir oyun var. Belki yarın onu çekerim. Yarın iki video atacağım. O benim devam ettiğim pizza oyunu, bir de döner oyunu. Yakında e, P U B G videolar gelecek, Brawl Stars videolar gelecek. Ama şimdi değil. Benim bir tane arkadaş var. O da YouTube hesabı açtı. Aynı. Onun da kanalına abone olun. Dragon. Açıklamaya koyacağım. Dün koymayı unutmuşum. Dur lan, savaşmasınlar. Adamın canı yarıya iniyor zaten. Bir tane sıkıyorlar. Adam direkt ölüyor. Böyle bir şey var mı ya? Dün de ben videoyu atacaktım. Aslında ben çok erken atacaktım. Ta YouTube'a yüklenmesini bekledim. Sonra yüklenmemiş. İşte ben de yüklendi sandım. Akşam geldim baktım video yüklenmemiş. Ben de direkt geri attım abi. Hayatta kalma videolar falan gelecek.
Abi müzik beni çok sıktı ya. Oyun güzele benziyor. Yani arkadaşlar şu tarafa Instagram hesabımı koyacağım. Instagram, Instagram hesabımı da takip edin. Orada da videolar paylaşıyorum. Dur lan. Oğlum saldı, niye geri gidiyor? Bak şu kuleye çekilme en üstteki galiba. Şu savunma, şu da saldırı, evet anladım. Oyun kolaya benziyor yani. Çok da zor değil ya. Güzel oyun. Bak. Galiba bize şey verdi. Geri çekilince okçular geliyor. İki tane yükseltme şansımız var. Madenci yükselt bence. Artı yirmi maden hızı veriyor. Kazma hızı. Kılıçlılar mı geldi? Sword yazıyor ya orada. Pusu. Fazla zamanımız yok, hemen savunmaz var. Oyun sarıyor ama işte. Şimdi ne yapacağız? Bu adamlar gelecek, bize bunları vuracağız mı? Saldır. Oğlum var ya, hani bizim mahalledeki dövüşlere benziyor ya. Mahalle demeyek de işte. Bizim dövüşlere çok benziyor. iki üç tane adam top. Şimdi on on beş tane adam geliyor ama tek iki kişi dövebiliyor. Bak şimdi burada sekiz adam var, dokuz adam var. iki tane adam geliyor ya. O dokuz adamdan sadece ikisi dövüşmeyi biliyor. Başka bilmiyor. Bizim mahallede. Hmm. Aa bak bunları seçebiliyoruz ha. Çekelim ben tek savaşırım. Kılıç zıplaması. Vur kaç.
Instagram'da iki hesabımda koyacağım. İkisini de takip edin arkadaşlar. Yan tarafa koyarım. Ne oldu? He, bitti. Teslim olana pusu başarısız, pusu başarısız oldu. Şimdi sonra salmaya. Gün batımına kadar savaştık yani. Ben de bitmeyecek sandım. Heh, şimdi kılıçlılarla savaşacağız. Bizim sopalı adamların kılıçlısı gelecek. Aynen. Eşyamız yok. İki tane madenci al. Bunu kullanacağım ya. Bu güzelmiş ha. Şunu bu da sıktığımız yeri göstereyim. İki tane daha madenci al. Bu böyle gider ya. Şimdi ben ne yapacağım? Üç tane dörtlü okçu yapacağım. Sırayla. Arkadaşlar bayağı bir askerimiz oldu. Şimdi saldıracağım. Zaten bu kadar asker şu üç tane askeri alır bence. Bu mallar bak, e, kılıçlı adam almıyor, gidiyor madenci alıyorlar. Bu madenciler de bana geliyor, ölüyorlar.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Oo, oğlum bu kadar adam yapmaya gerek yokmuş ki, zaten kaleyi aldık biz. Ha, şu üç tane adam da aldık mı adamlar bitiyor zaten. Ha, şu kadar madenciyi boşuna aldı mesela. Bak onların madeni daha çok. Bizimkisi bitti zaten. Düşman takviye çağırdı. E, bir tane takviye geldi. Bu ne işe yarayacak şimdi? Ha, bitti. Oyun güzelmiş baya. Kılıçlı adamımız açıldı. Oo, aslında kılıcımı yükseltecek lan. Kılıcı yükselttim. Burada kalalım. Galiba mızraklı adamlar geldi. Ya da bu da bir pusu. Bilmiyorum. Burada kalalım arkadaşlar. Devamı gelecek bu videonun seri haline. Kanalıma abone olmayı izliyorsanız ayıp ediyorsunuz. A- abone olun. Like atın. Yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.